Paslanmayan en değerli metal.
Altın.
Alev testi yeşil olan milli element.
Bor.
Atomun merkezindeki bölge.
Çekirdek.
Aynı şuna çekmiş dedirten sarmal molekül.
DNA.
Bu kadar kötüye gitmenin tek açıklaması.
Entropi.
Işık saçan anlamına gelen element.
Fosfor.
Avuç içinde bile eriyen nazlı metal.
Galyum.
Suyu itme özelliği.
Hidrofobik.
Sıcaklık farkıyla aktarılan enerji.
Isı.
Tiroid sağlığı için gerekli halojen.
İyot.
Pırlantadaki o kömür ruhlu atom.
Karbon.
Süt ürünlerindeki temel şeker.
Laktoz.
Uzayda yer kaplayan her şey.
Madde.
O kadar olan bitene rağmen tarafsız kalabilen tanecik.
Nötron.
Benzinin kalitesini belirleyen ölçüt.
Oktan.
Uğruna savaşlar çıkan siyah altın.
Petrol.
Kimyasal tepkimeye giren madde.
Reaktif.
Katıdan direkt gaz olma evresi.
Süblimleşme.
Fabrikalara özelleştirince tadı kaçan temel karbonhidrat.
Şeker.
Iron Man zırhının ana bileşeni.
Titanyum.
Yapay üretilen ilk organik madde.
Üre.
Akmaya karşı gösterilen direnç.
Viskozite.
Elektron verme olayı.
Yükseltgenme.
Herkesin dişini aynı beyazlıkta yapan kaplama.
Zirkonyum. Teşekkürler.